Evet çocuklar, şimdi hızla kalkışa hazırlanıyoruz. Pilot olmak isteyenler iyi izlesinler. Bakın son sürat hızla kalkıyoruz. Kim pilot olmak istiyor? Erdem sen misin? Furkan Derin sen misin? Kim Samet, yoksa sen mi pilot olmak istiyorsun? İyi izleyin bakın. Bakın şu anda hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. En hızlı gelince havalanacağız. Evet, şimdi havalandık. Bakın, bakın kalktık şimdi. Hop, gördünüz mü? İşte bak. Evet, pilot olmak isteyenler. İyi izleyin bakın. Cumhur Öğretmen size bu görüntüyü uçakta yakaladı. Bakın aşağıda yol var. İstanbul. Göl var. Çekmece Gölü. Evler küçücük. Bakın. Arkada küçük bir bebek var, ağlıyor. Görüyor musunuz evleri? Yukarıdan kuş bakışı. Biz buna kuş bakışı diyoruz. Orada bulutlar. Aşağıda İstanbul. Evet. Tabii ben gözükmüyorum bu arada. Başakşehir. Evet. Hoşça kalın. Binalar çok güzel. Çok nefis. Şahane bir görüntü var. Evet. İnmek üzereyiz. Havaalanı. Evet. İnmek üzereyiz. Sallanıyor. Sallanıyor.
Evet dostlar.
Büyük bir havaalanı burası da. Evet, tekerler yere değdi. Hop, biraz zıpladı. Bakın paneller nasıl açıldı bakın. Uçak dursun diye açıldı kanatlar, paneller. İşte uçağın freni de bunlar. Kule. Alan, havaalanının kulesi.
Anadolu.
Asıl kule buradaymış. Bakın flaplar kapandı. Evet. Daha büyük uçaklar var.
Ladies and gentlemen, on behalf of Captain Alistair Harkness and the entire crew, we'd like to welcome you to London Heathrow Terminal 1.
Kaptan geçmiş olsun diyor. Londra'dan havalandık.
Gidiyoruz. Amerika'ya. Los Angeles'a. İşte Londra. Bulutları görüyor musunuz çocuklar? Bulutlar bakın. Nasıl pamuk gibi değil mi? Bazen pamuk yığını bitiyor. Yani bulutlar bitiyor bazen. Bakın aralardan gözüküyor. Şimdi pamuk yığını bitti.